Buyurun efendim, iyi günler.
İyi günler.
E, bugün bizim telefonlara sadece bayanlar bağlanıyor, dikkatimi çekiyor. E, siz bayanlar şanslı bugün. Hatice Hanım, siz dinliyorum. Nereden arıyorsunuz?
Ben Almanya'dan arıyorum.
Neresinden, hangi şehirden?
He, e, ben e, ben o avukatla konuşacaktım.
E, benimle konuşuyorsunuz, Şerif Isı'yla görüşüyorsunuz. Sosyal hizmetler uzmanı.
Ha, avukat hani.
Avukat değilim ben. Şerif Isı benim adım, sosyal hizmetler uzmanıyım.
Ha, Şerif ne?
Şerif Isı. Şerif Bey diyebilirsiniz. Buyurun.
Ya, ben doksan birde işe girdim.
Evet.
Ondan sonra iki bin dörtte kadın hastalığında yattım. Üç sene çalıştım zıgaradan. Ondan sonra üç sene zıgarada çalıştım.
Hatice Hanım, ben sizi anlamakta zorlanıyorum. Yavaş konuşun.
Ha, ha doksan birde işe girdim ya.
Tan Ben bilmiyorum. Bir saniye, beni dinleyin şimdi.
Sonra bir de burada çocuk oldu.
Beni dinleyin şimdi.
Ben elli sekiz yaşındayım.
Şu anda beni dinleyin.
Ben alabilir miyim burada?
Şu anda beni dinleyin. Bir, yavaş konuşmaya çalışın. Tane tane konuşmaya çalışın. Hiç anlamıyorum sizi. Benim ben size zaman ayıracağım.
Hı.
Heyecanlanmayın lütfen.
Hı.
Şimdi siz bin dokuz yüz doksan bir yılında işe girdiniz.
Hı, doksan birde işe girdim.
Kaç sene çalıştınız?
Hı. Ondan sonra iki bin dörtte kadın
Ben, benim sorularıma cevap verin Hatice Hanım.
bana çıkış verdiler iki bin dörtte. Ondan sonra doksan dörtte biliyor musun? doksan dörtte bana çıkış verdi. Bir de buradan çocuk ondan sonra oldu. Ve burada bir çocuk olunca ben emekli olabilir miyim? elli sekiz yaşındayım.
Televizyonunuzun sesini kısın bir.
Hı.
Tamamen.
Telefonun sesini ben kapattım. Hı.
Şimdi benim sorularıma tek tek cevap verin.
Hı. Ondan sonra ben bin dokuz yüz doksan birde işe girdim ya üç sene arada.
Bir dakika, benim... Ben hiç...
Ondan sonra iki bin dörtte, ondan sonra bin, bin, orada dört sene, üç sene çalıştım. bin dokuz yüz doksan dörtte ben kadın hastalığına yattım iki hafta. Ondan sonra daha çıkış verdi. Bir sene işsiz parası verdi.
Hatice Hanım.
Ondan sonra şimdi ben elli sekiz yaşındayım. Burada bir çocuk oldu.
Hatice Hanım böyle konuşursanız...
Ondan sonra ben rente olabilir miyim? elli sekiz yaşındayım.
Hatice Hanım böyle konuşursanız benim, ben size yardımcı olamam. Hattan almak zorunda kalabilirim. Benim sorularıma ben sorayım, cevap verin, susun. Bir daha sorayım, tekrar cevap verin. Mesela bir saniye bekleyin şimdi.
Ha bir daha gideyim, oldu mu?
Siz doksan...
Ha bir saniye bekliyorum. Kapatayım telefonu.
Hayır, kapatmayın. Beni dinleyin lütfen.
Ha ha tamam.
doksan birde işe başladınız.
Ha doksan birde işe başladım.
Evet deyin, tamam, bitti. Lütfen ama yani. Sizi hattan almak zorunda kalacağım, yardımcı olmak istiyorum.
Hı.
doksan birde işe başladınız.
He, üç sene çalıştım doksan dörtte.
Bir, bir saniye nefes alın.
Ondan sonra kadın hastalığında yattım, bana çıkış geldi. Ondan sonra o, o fabrikaya kağıt veren olmadı. Şimdi burada bir doğum yaptım. Ondan sonra ben rent alabilirim.
Hatice Hanım, şu anda beni, ben sizi anlamakta zorlanıyorum.
elli sekiz yaşındayım şimdi.
Benim soruma cevap verin. Durun, bir daha konuşun. Hepsini makinalı tüfek gibi arka arkaya saymayın. Size yardımcı olamam. Bir, doksan birden doksan dörde kadar çalıştınız. Bunu anladım.
Hı, üç sene çalıştım.
Bit, tamam, bitti.
Hı.
doksan dörtten bitti lütfen.
Bir de burada doğum yaptım. Hı.
doksan dörtten sonra ne yaptınız?
Kapatayım telefonu gayrı.
doksan dörtten sonra ne yaptınız?
He, doksan sekizde üç sene çalıştım işte, bu hiçbir bir şey gelmedi. Bir ki bazen bir rente kağıtları geliyor Almanya, Almanya şeyinden.
Ee, benim size tavsiyem, siz en yakınınızda...
He, elli sekiz yaşında işte, şimdi elli sekiz yaşındayım. He, ben kapatayım dinliyorum, e, avukat oldu mu?
Ben hiçbir şey anlamadım sizin söylediklerinizden. Ben bir şeyler söylemeye çalışacağım. Beni televizyondan dinleyin lütfen. Çünkü anlamı yok.
Hı, Hatice akıllı.
Peki, iyi günler efendim. Şimdi bir, çok özür diliyorum tüm izleyicilerimden.